Herkese merhaba. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Ben Seda İzan, profesyonel yaşam koçu ve enerji terapistiyim. Bugünkü konumuz sayıların spiritüel anlamları. Evren bizimle sayılarla ve rakamlarla iletişime geçmekte. Bizler öncelikle sayıların anlamını bilmemiz gerekiyor. İlk sayımız bir, on bir, yüz on bir. Bir sayısı gördüğünüzde düşüncelerinizi izleyin. Olumsuz düşüncelerinizi pozitife dönüştürün. on bir sayısı düşüncelerinize dikkat edin. Pozitif bir döneme giriyorsunuz. on bir dişil bir enerji ve pozitif bir sayıdır. yüz yirmi bir ise düşüncelerinize dikkat edin. Çünkü şu anda tüm düşünceleriniz gerçekleşiyor demekte ve korkularınızdan kendinizi arındırın demek istiyor. O yüz on bir sayısını gördüğünüzde üç kere korkularımı iptal ediyorum, korkularımı iptal ediyorum, korkularımı iptal ediyorum diyebilirsiniz. Korkularınızı, bilinçaltınızdaki korkularınızı dönüştürebilirsiniz ve inandığınız kişilerden yardım isteyebilirsiniz. Yaradan'dan, meleklerden, rehberlerden ve yükselmiş üstadlardan yardım isteyebilirsiniz. Gelelim iki, yirmi iki, iki yüz yirmi iki. iki sayısı denge demek, eril ve dişilin dengede olduğu bir zaman. yirmi iki sayısı üstad sayısıdır, özel bir sayıdır. iki yüz yirmi iki ise olması gereken her şeyin senin hayrına olduğunu bildiren bir zaman dilimidir. on iki on iki yani dijital telefonlarınızda on iki on iki ile karşılaşırsanız sizin için dua etmeniz gereken, yardım istemeniz gereken bir zaman olduğunu söylemekte. Ee, Yaradan'dan yardım isteyebilirsiniz. Meleklerden, rehber meleklerden ve yükselmiş üstadlardan yardım isteyebilirsiniz. Gelelim üç, otuz üç ve üç yüz otuz üç. üç yaratımın rahmidir. Bu yüzden duaları, mantraları, zikirleri üçer kere okuruz. otuz üç ise Mesih enerjisinin olduğu bir zamandır. üç yüz otuz üç ise yükselmiş üstadlarla birlik olma sürecidir. Gelelim dört, kırk dört, dört yüz kırk dört. dört dünya ananın sayısıdır. kırk dört ise sizinle birlikte size yardım eden rehber meleklerin sayısına, e, frekansına uyumlandığınızı gösteren bir sayıdır. dört yüz kırk dördü gördüğünüz zaman hani, e, olacak olayları Yaradan'a bırakırız ya, Yaradan ne eylerse güzel eyler deriz ya, işte o zaman gördüğümüz sayı dört yüz kırk dörttür. Gelelim beş, elli beş ve beş yüz elli beş sayısına. Bu sayıları gördüğünüzde Ee, bulunduğunuz frekanstan farklı bir frekansa geçip yükseldiğinizi deneyimlersiniz. elli beş sayısı bir dönemin kapanıp başka bir dönemin açıldığını göstergesidir. Gelelim altı, altmış altı, altı yüz altmış altı. altı ilahi olan seninle birliktedir. altmış altı maddi ve manevi birbirinden ayırın demek istemektedir. altı yüz altmış altı ise kendini ve başkalarını şifalandırma dönemin geldi demek istemektedir. Peki yedi, yetmiş yedi, yedi yüz yetmiş yedi. yedi mucize bekle demektir. yetmiş yedi hayatta yapmak istediğiniz bir eylem var. Fakat bu eylemi yaparsanız sizin için yanlış olur. Örneğin bir şey almak istiyorsunuz. Fakat bunu iyice araştırın. Bunu aldığınızda yanlış yaparsınız demek istiyor. yedi yüz yetmiş yedi ise melekler size sürpriz yapıyor demek. Peki e, dijital telefonlarınızda saati on yedi on yedi olarak görürseniz o da karmamızı dharma yaptığımız bir süreci anlatmaktadır. Bu konuyla ilgili video yapmıştım. Dilerseniz dönüp buna bakabilirsiniz. E, sekiz, seksen sekiz, sekiz yüz seksen sekiz. E, bu bir dönemin kapanıp yeni bir döneme girdiğinizi gösterir. sekiz bolluk, bereket ve güç demektir. seksen sekiz ise e, sonsuz gücü temsil etmektedir. Peki diğer şeyimiz ise dokuz, doksan dokuz, dokuz yüz doksan dokuz. doksan dokuz kozmik bir enerjidir. dokuz yüz doksan dokuz ise sizin ışık işçisi olduğunuzu, insanlara yardım etmek için geldiğinizi anlatan bir süreçtir. Bu konularla ilgili benden e, Colors of Angel melek sayıları enerjisine uyumlanabilirsiniz. Bu enerjiye uyumlandığınızda yedi baş melekle bağlantı kurarsınız. Bunun dışında profesyonel koçluk, bilinçaltı temizliği, enerji şifa seansları da alabilirsiniz. Seans ve eğitimler için randevu numaramız sıfır beş yüz kırk beş dört yüz on dokuz sıfır iki sıfır sekiz. Sağlıklı ve kaliteli yaşamak için sizleri seanslara davet ediyorum. Herkese mutlu günler diliyorum.